Mersin'de ise hem P K K'ya hem D A H'e yönelik iki ayrı operasyon vardı. Terör örgütü P K K'nın Suriye uzantısı olan P Y D içerisinde silahlı olarak faaliyette bulunduğu ve iki bin yirmi üç yılında Akdeniz ilçesinde düzenlenen Nevruz etkinliğinde terör örgütü P K K propagandası yaptığı tespit edilen on dört şüpheli belirlendi. Operasyon için düğmeye basan ekipler özel harekat ve drone desteğiyle belirlenen adreslere eş zamanlı operasyon düzenledi. Adresler koçbaşlarıyla kırılarak girilirken on bir şüpheli gözaltına alındı. Terör örgütü D A H'e yönelik operasyonda ise altı şüpheli hakkında gözaltı kararı alındı. Sabah operasyon için düğmeye basan ekipler özel harekat ve drone desteğiyle belirlenen adreslere şafak operasyonu düzenledi. Operasyon bölgelerinde yoğun güvenlik önlemi alındı.